Gözala. Oğlum. Kıs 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 kıs. Oğlum. Oğlum o benim. Erkek. Gerçek. Bak adi insanlara ya. Koyun oradan suya iniyor. Gaz basıyor davar ürkütmüyor ya. Varacaksın ense köküne bir değnek çakacaksın. Anırdacaksın orada eşek gibi ya. Bak nasıl çekiyor koyun buz gibi suyu. Coruk coruk. Dayı şu sudan insanın bile canı çekiyor, görüyor musun? Abi akrep ne yapıyor, iyi mi? Aman o hayvana iyi bak. La kuzu kanmak bilmedi, ben de içeceğim şimdi. Coruk coruk bak. Bir daha suya vurayım, ondan sonra Behlül kaçar. Da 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 da. Anazım. Dayı botanla erkek enik de eşek de bağlı. Peki yürün gari. Var belki görebilirsiniz bak. Şu anızın ucunda nadasa yukarı sardı gidiyor. Çaydan mı vazgeçtik, rahattan mı vazgeçtik, tavardan mı vazgeçtik karar veremedim. Yaptığımı anlatayım. Melemen, melemen, melemen bak. Cosur, cosur sarı yağla, tereyağla. Şimdi böyle ıçacık boğazımdan akıp gidecek. Çay da oldu. Sarı yağ böyle içine çeke, çeke, çeke ekmeğin üzerine süre süre yiyeceğim. Artık oldu. Bu kadar tadımlık yeter. Herkese hayırlı günler. Ben şunu böyle soğutmadan yavaş yavaş tadını ala ala kokunu hissede hissede yiyeyim. Dili yine eşekte bağlı, koy yeremiyoruz. Dili. Kıs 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 kıs. Oğluma benim. Oğluma benim. Hani nerede oğlum? Bak dağ iri yiyorlar, meşe yiyorlar geçiler. Millet canavardan meşeden kaçar, biz geliyoruz. İbo'nun dalakaya bak dayı, manken gibi oldu artık. Saat 2'ye kadar yaylıyor. 2'ye kadar. Bazen 3'e kadar. Dalaka. Kurt çok. Geçen gün bir arkadaşa 10 tane gündüz sabah 6'da dalmışlar. Yan köyde. Halil Bağı köyüne de atlamış. Köyün içinde kuzu öldürmüşler. Biraz önce de 6 tane görmüşler. Eçi. Nazlı. Dayı dişilerin 4'ü var. İşte Nazlı. Nazlı. Dayı artık enikleyecek. Mayaları bıraktı.
Aha. Bir de Botan var. Botan. Sık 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 sık. Bir de beyaz var. Botan. Sık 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 sık. A kızım. Yaraları yeni yeni kapanıyor bak dayı. Ön kollar, sırtlar, arka taraf. Bir de bu var. Benim ayım, at kafam. Dişi eniymiş de bu da dayı.